Okumaya davet ediyorum. Buyurun. Teşekkür ediyorum efendim. Takip edin arkadaşlar. Çok değerli misafirlerimiz, yaklaşık bir ay sonra bir yıl olacak. Çok sevgili belediye başkanımızla birlikte çıktığımız yolda demişti ki azimle, kararla beş yıl daha istemiştik. Sizler de buna çok güzel bir karşılık verdiniz. Denizli'nin en güzel oy oranıyla değerli belediye başkanımızı tekrar seçtik ve seneye devriyesi gelmeden bu güzel fabrikanın açılışını da sizlere hediye edecek birazdan. Şimdi güçlü alkışlarınız arasında Merkezefendi Belediye Başkanımız Sayın Şeniz Doğan'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Tamam, çok teşekkür ederim. Evet, Sayın İl Başkanım, Sayın Denizli Milletvekilim, Büyükşehir Başkan Vekilim, Sayın İlçe Başkanım, Cumhuriyet Halk Partisi Merkezefendi İlçe Başkanım, Sayın Genel Sekreterim, Sayın Acıpayam Belediye Başkanım, Sayın Çardak Belediye Başkanım, sevgili hemşerim Bekilli Belediye Başkanım, Sarayköy Belediye Başkanımız, Kadın Kolları Başkanlarımız, Genel Sekreter Yardımcılarımız, bugün burada e, Beltaş'ın e, Genel Müdürümüz yanımızda, gençlik kollarımız, meclis üyelerimiz, muhtarlarımız, çok değerli Merkezefendili Denizli hemşerilerim, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Evet, iki bin on dokuzda çıktığımız bu yolda her zaman bizleri yalnız bırakmadınız. Hep el ele omuz omuz olduk. Yine bugün bu meydanları doldurdunuz. Bu soğuğa rağmen hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Biz göreve geldiğimiz tarihten itibaren sizlerden aldığımız bu güçle, bu enerjiyle, bu ışıltıyla çalışıyoruz. Hep birlikte başardık, hep birlikte kazandık. Artık hep birlikte çalışma zamanı dedik. iki bin on dokuzdan itibaren Türkiye'nin içinde bulunduğu ekonomik konjonktür, enflasyonun artması, maliyetlerin artması, alım gücünün düşmesiyle birlikte sosyal belediyeciliği ön plana çıkardık. Daha doğrusu sevgili hemşehrilerim, sosyal belediyeciliği ön plana çıkarmak zorunda kaldık. Her belediyenin bir sosyal belediyeciliği vardır. Bir sosyal yardımı vardır. Ama maalesef iki bin on dokuzdan itibaren biz bu sosyal yardımlarımızı ve çeşitli yardımlarımızı daha da arttırmak zorunda kaldık. Gönül isterdi ki ülkemizin ekonomik durumu daha iyi olsaydı, biz farklı işlerde bu bütçeyi kullanabilseydik. Ama hemşehrilerimizin alım gücü yokken, hemşehrilerimizin evinde işsiz oğlu kızı dururken, çocuğunun servis parasını ödeyemezken, evine kömür alamazken, doğalgazını ödeyemezken, çocuğuna süt alamazsa, alamazken biz ne yapsak boş dedik ve öncelikle onların yaşam sağlığı, sağlıklı bir şekilde hayatlarını sürdürmesi dedik. Bu yüzden iki bin on dokuzdan itibaren çalışma arkadaşlarımızla birlikte sosyal belediyeciliği ilmek ilmek Merkez Efendimiz'den örmeye başladık. Ve bu sosyal belediyeciliğimiz hem Denizli'de hem de ülkemizde örnek bir model belediyecilik anlayışı olarak da devam ediyor. Sizleri çok sıkmadan neler yaptığımızı ben anlatmak istiyorum. Çok değerli hemşehrilerim, iki bin, sadece bir yıllık rakamları vereceğim size, iki bin yirmi dört yılını. iki bin yirmi dört yılı içinde bin altı yüz altmış sekiz hemşehrimize toplamda on iki milyon nakit desteği sağlamışız.
Yine çocuklarımız bizim için çok önemli dedik. Eğitim bizim için çok önemli dedik. sekiz aylık süreçte tam on milyon üç yüz kırk yedi binlik öğrenim yardımı desteğini Merkezefendi'de öğrencilerimize sağlamışız. Gıda kolisi bizim için çok önemli. Hemşehrilerimizin temel ihtiyaçlarını, zaruri ihtiyaçlarını karşılaması için, için tam otuz bin adet gıda kolisini sadece bir yılda iki bin yirmi dört yılında hemşehrilerimizle buluşturmuşuz. Tabii sadece bu destekler değil, bugün itibariyle üç çocuk evimizin ve iki kadın sığınma evimizin giderlerini karşılamış bulunmaktayız. Bunun yanında sizler de biliyorsunuz, ara ara sizler de mahallenizdeki hemşerilerinize yardımcı oluyorsunuz. Hasta yatağı, hasta bezi, çocuk sütü, devam, devam e, sütü, kaşık maması gibi sosyal yardımlarımızı zaten ben burada saymak bile istemiyorum. Yine dedik ki bizler şanslıyız. Merkezefendi bir sanayi ilçesi. Bugün Merkezefendi Hacı Eyüplü ve Bozburun mahallelerinde kendi organize sanayi bölgesini yarattı. Bu şehrin insanları, bu ilçenin insanları çalışkan insanlar, üretken insanlar dedik. Gençlerimiz, özellikle gençlerimizi istihdam konusunda heveslendirmek ve bir yer edindirmek adına kariyer merkezimizi oluşturduk. Ve çok kısa bir sürede altı yedi aylık bir dönem içinde yaklaşık seksen beş gencimizi de kariyer merkezimiz sayesinde çeşitli fabrikalara yerleştirdik. Şimdi süt, biliyorsunuz halk sütün sizler nezdinde çok güzel bir karşılığı var. iki bin yirmi dört yılı içinde, sadece iki bin yirmi dört yılı içinde sekiz bin yedi yüz çocuğumuza toplam dört yüz on sekiz bin litre sağlıklı halk sütümüzü ulaştırmışız. Ve böylelikle maliyete vurduğumuzda sevgili hemşehrilerim yaklaşık on iki milyon kadar Merkezefendili hemşehrilerimizin bütçesine katkıda bulunmuş oluyoruz. Ama biz hep şu şiarla yola çıktık. Aynı zamanda üreticimiz, çiftçimiz de kazansın dedik ve yerel kooperatiflere de yaklaşık yedi buçuk milyon kadar bir halk süt alımıyla destekte bulunduğumuzu ifade etmek istiyorum. Şimdi bizim için diğer önemli bir konu, bizler için Alzheimer ve engelsiz yaşam merkezlerimiz çok kıymetli. Göz bebeğimiz onlar bizim. Biz oraya proje olarak bakmıyoruz. Onlar bizim maneviyatımız. Bunun yanında iki bin yirmi dört yılı içinde Engelsiz Yaşam Akademimizin sevgili anneleri, kursiyerleri burada. Teşekkür ediyorum hepsine.
Bunu biraz daha genişlettik. Sadece iki bin yirmi dört yılı içinde evde bakım hizmetlerimiz, hizmetlerimiz beş bin yüz yetmiş yedi vatandaşımıza hizmet vermiş. Yine Sümer'de bir düğün salonu yapmıştık biliyorsunuz. Onun mutfağında aşevi olarak kullanıyoruz. Her şey hijyen kurallarına ve prosedürüne uygun ruhsatlı aşevimizde altmış altı bin kişilik sıcak yemeği engellilerimizle ve büyüklerimizle buluşturmuşuz sevgili hemşehrilerim. Düğün yapma derdine son demiştik. Sevindik ve Nergis düğün salonumuzda artık evlenecek çiftler ucuz, uygun fiyatlı düğünlerini düğün salonlarımızda yapabildi. Birçok aslında sosyal yardımı, sosyal desteği sizlerle birlikte yaptık. Çok uzatmak istemiyorum. Mesela El Ele İyilik Hareketi'ni sizlerle birlikte yaptık. Burada fırıncılar odamızda, burada, esnaf odalarımız da burada. Hele hele o pandemi dönemini hatırlayın. Pandemi döneminde esnafımıza destek olmak için lokantacılarımızla yaptığımız bu El Ele İyilik Hareketi'nde can suyu olduk ve onların hayatta kalmasına yardımcı olduk. Ve Merkezefendili hemşerilerimiz de bağışların nereye gittiğini bilerek bizlere çok güzel bir destek oldu. Şimdi gelelim Denizli'nin ilk halk ekmek fabrikasına. Çok değerli hemşerilerim, bugün bizler de bu heyecanı yaşıyoruz. Biliyorsunuz halk ekmeği yaklaşık iki buçuk yıldır yapıyoruz. Ama baktık ki bu iş böyle olmayacak. O dönemde bize destek olan fırıncılarımız da yanımızda. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum bu arada. Kendimiz üretmemiz gerekiyor dedik. Çünkü bize emanet ettiğiniz bütçeyi bizler doğru kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Bu anlamda hem tasarruf etmek adına hem de daha kaliteli hijyen ürünleri size sunmak adına bugün bu halk ekmek fabrikamızı hep birlikte açacağız. Tamamen hijyen kurallarına uygun hem sofralık ekmeğimizi hem rol ekmeğimizi, simit, poğaça, unlu mamuller, yaş pasta, kuru pasta, kurabiye gibi bütün ürünlerin üretilebileceği halk ekmek fabrikasını bugün açıyoruz sevgili hemşehrilerim. Aynı zamanda çok önemli bir konu. Ee, Çölyak Derneğimiz burada mı bilmiyorum. Çölyaklar, evet. Evet, başkanımız da burada. Çok teşekkür ediyorum. Sürekli işbirliği içindeydik. Sivil toplum kuruluşları bizim için çok önemli. Şehrin farklı dengeleri, düşünceleri bizim için çok önemli. Bizler her zaman onları kucağımıza açıyoruz.
Çölyak Derneğimizden gelen teklifler üzerine ve çölyak hastalarının glutensiz ürünlere ulaşmasının çok zor olduğu ve maliyetli pahalı olduğu bu günlerde, maliyetlerin arttığı bu günlerde sevgili hemşerilerim, işte burada çölyak hastaları ve glutene alerjisi olan hemşerilerimiz için de bu fabrikada ürünlerimiz üretilecek ve söz veriyorum çok düşük maliyetle halk marketlerimizde, çok yakın zamanda halk marketimizi açıyoruz Sıra Kapılar mahallemizde, halk marketimizde çölyaklı hastalarımız da ürünleriyle ulaşacak. Teşekkür ediyorum. Yine fabrikamız çok büyük. Yaklaşık üç bin altı yüz metrekare kapalı alanı var sevgili hemşerilerim. Burada tamamen birbirinden bağımsız bütün hijyen koşullarına uygun halk et açtık biliyorsunuz çok kısa bir zamanda. O da çok güzel gidiyor sizlerin teveccühleriyle. Halk et parçalama ünitemizi de birlikte birazdan burada açacağız. Evet, çok değerli hemşerilerim, burada üç yüz, üç bin altı yüz metrekare kapalı bir alanımız var. Arkadaşlarım bana notlar yazmışlar. Biraz bahsetmek istiyorum. Biz elli mahallemiz var. Halk ekmek büfelerimizi ekonomik ve sosyal duruma göre yerleştiriyoruz teker teker. Bugün itibariyle Merkez Efendimiz'de yirmi sekiz halk ekmek büfemiz satış yapmakta. Günlük ortalama on sekiz bin ekmeği Merkez Efendili hemşerilerimizle buluşturuyoruz. Geçen kısa, hem bunları bu rakamların hepsi çok kısa vadede, bir yıllık bir vadeden bahsediyorum. Ve çok kısa bir zamanda bu on sekiz bin ekmekle Merkez Efendili hemşerilerimizi sekiz milyon üç yüz yirmi bin T L'lik aylık katkıda bulunmuş olmaktayız sevgili hemşerilerim. Yarından itibaren kapasitemizi, dedim ya, günlük on sekiz bin ekmek çıkarıyoruz. Yarından itibaren bu fabrikada günlük yirmi beş bin ekmeği çıkarmaya başlayacağız. Hayırlı olsun. Ve yirmi beş binlik ekmek dağıtımıyla birlikte Merkez Efendilerin cebine tam otuz iki milyon lira para yanlarına kalacak. Şunu da ifade etmek istiyorum ki fabrikamız çok büyük. İstesek bu fabrikada yüz yirmi bin ekmeği bir günde çıkarabilecek güçteyiz ve kapasitedeyiz.
Ayrıca şunu da bahsetmek istiyorum. altı Şubat yarın depremin yıl dönümü. Bunun da farkındayız ve Merkezefendi'mizde biliyorsunuz güzel bir uygulama başlattık geçen dönemde. Bir bina risk tarama analizi yapıyoruz. Şu anda da Merkezefendi mahallemizde devam ediyor. Fabrikamızın şehir merkezinden uzak olması ve bu bölgenin biraz daha üstü olup yapısal olarak da zeminin sağlam olmasıyla birlikte Allah korusun olağanüstü bir felakette, bir deprem anında, bir yangın anında da bu fabrikamız üretime devam edecek. Ne yolları kapanabileceği bir alan var, ne göçük altında kalabileceği bir alan var. Bunu düşünerekten de yani olağanüstü felaketlerde de sizlere destek olmak amacıyla da fabrikamızın yerini o şekilde belirledik. Şimdi bizim için çok önemli olan ve en çok son zamanlarda mağdur olan sevgili büyüklerimiz, emeklilerimiz. Emekliler burada mı? Geçinebiliyor musunuz? Geçinemiyorsunuz. Çok haklısınız. on dört bin, on dört bin beş yüz liraya. Ama korkmayın, Merkezefendi Belediyesi her zaman yanınızda olacak sevgili hemşerilerim. Biliyorsunuz Halk Et açılışında da birlikteydik. Halk Et'te sevgili büyüklerimize yüzde yirmilik ekstra bir indirim olacaktı hatırlarsanız. Yine aynı şekilde yakında açacağımız halk marketimizde de emekli büyüklerimize bir indirim olacak. Bunu da bugün burada emeklerimize bir moral olsun diye ekstra söylemek istedim. Evet sevgili hemşerilerim, iki bin on dokuzdan itibaren çıktığımız bu yolda sizlerle birlikte güzel işler yaptık. Dediğimiz gibi bunu çok kısa zamanda bir yıl önce seçimde de gördük. Dediler ki ne yapıyorlar? Bilmiyorlar ki insanların durumunu, o kadar insanlardan uzaklaştılar ki. Biz sosyal belediyecilik yapıyoruz dedik. Biz insana dokunuyoruz dedik. Eğer bir evde biraz önce bahsettiğim gibi sıkıntı varsa, geçim sıkıntısı varsa, hastalık varsa, para bulamıyorsa, tedaviye gidemiyorsa ne yaparsanız yapın önemli olmadığını gördük. Ve bunu bir yıl önceki seçimlerde de sizlerin desteğiyle aslında daha çok hissettik. Fakat şunu da biliyoruz. Denizli insanı, Merkezefendi hemşerilerimiz çalışkan insanlar.
Aynı şekilde üreten insanlar. Bugün Merkezefendi Denizli Türkiye geneline baktığınızda ihracat rakamlarında üst sıralarda. Üretimde istenildiği kadar teşvik, yatırım alınmamasına rağmen yine de şu artan maliyetlerine rağmen Denizli tekstilci yaşam mücadelesi vermekte. Yani Denizliler, çalışkan Denizliler, kendi katma değerini kendi yaratan insanlar. Yani Denizli'nin yatırımcı bir şehir, Merkezefendi'nin yatırımcı bir ilçe olduğunu da görüyoruz, biliyoruz. O yüzden evet, sosyal belediyecilik yapıyoruz ama bunun yanı sıra da çok güzel yapısal yatırımlarımız, yapısal projelerimizde hazırlanıyoruz. En kısa zamanda ihalelerine çıkıp inşallah onların açılışında tek tek yapacağız. Ha tabii şu baskılar, yıldırmalar, sözde tasarruf tedbirleri bizi caydırmalarına hiçbir zaman takılmıyoruz. Çalışma arkadaşlarımla birlikte Çalışma arkadaşlarımla birlikte belediyecilik bir ekip işi, başkan yardımcılarım, müdürlerim, bütün çalışma arkadaşlarımla birlikte hiçbir baskıya aldırış etmeden önceliğimiz Merkezefendi diyerek, diyerek hiçbir caydırmaya boyun eğmeyerek var gücümüzle çalışıyoruz. Çünkü biz sadece halka hesap vereceğiz. Bizim tek sorumlu olduğumuz sadece sizlersiniz hemşehrilerim. Evet, bugün sizlerin desteğiyle güzel bir sosyal belediyecilik örneğini tekrardan gerçekleştiriyoruz ve Halk Ekmek Fabrikamızı açıyoruz. Emeği geçen birçok çalışma arkadaşım var. Birçok bütün başkan yardımcılarım. Tabii burada sosyal destek müdürlerimiz, sevgili Emrah Başkan, başkan yardımcımız olmak üzere hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Büyük bir emek var burada. Bugün aylar sonra ilk defa Merkezefendi Denizli'de hafif bir kar, hafif bir yağmur attı. Dedim ki ekmek Türk toplumunda çok önemlidir. Ekmek temel besin direğidir. Bereketiyle geldi dedim. İnşallah bereketiyle gelir, bu kuraklıktan da kurtuluruz. Evet, biraz önce bahsettiğim gibi altı Şubat depreminin yıl dönümü, bir kez daha vefat eden hemşehrilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Oradaki acıların bir an önce dindirilmesini diliyorum. Böyle bir güne denk geldik. Bizler de bu bilinçle aynı zamanda dirençli şehirler, dirençli kentler anlamında da çalışmamızı yaptığımızı bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hava soğuk, sizleri fazla bekletmek istiyorum, istemiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Halk Ekmek Fabrikamız Denizli'mize, Merkez Efendimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Konuşmalarından dolayı belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Merkezefendi İlçe Başkanımız Sayın Müjdat İlhan'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Başkanım, sizin nezdinizde Cumhuriyet Halk Partili tüm belediye başkanlarıma ve onların ekiplerine şükranlarımı sunuyor ve şapka çıkarıyorum. İnanın gerçekten söylediklerinizin tamamına katılıyoruz ve onlara inat bu yapılanları fazlasıyla yapmaya devam etmeye ve tabii ki tüm Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve onların yöneticileri olarak sizlerin yanınızda, omuz başlarınızda, bize ihtiyaç duyduğunuz her yerde olacağımızı Cumhuriyet Halk Partisi ilçe ve il örgütler adına söz veriyoruz. Yürüyün diyoruz, yürüyün diyoruz ve hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sözümü çok uzatmayacağım. İçeride hepimizin içini ısıtacak bir sıcaklık ve buram buram ekmek kokuları var. Tekrar tekrar teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Konuşmalarından dolayı ilçe başkanımıza teşekkür ediyoruz. Beyaz Belediye Başkanımızla Güney Belediye Başkanımız aramızdalar. Kendilerine de hoş geldiniz demek istiyorum. Kıymetli misafirlerimiz, Nuri Başkan turizmle ilgili bir programdan dolayı aramızda olamadı.